Kanalımızdan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ismini bilmediğim, daha önce bir keresinde oynamış olduğum ama ondan sonra tekrardan bunun oyununa şimdi tekrardan başladığım bir oyun oynayacağız. Bir tanesini öldürdüm. Onu da öldürdüm. Şimdi şuradan şöyle zıplayalım.
Neyse annemden ayrılmış, biri de orada
Şöyle. Tamamdır, buraya geldik. Ama ne yapacaktık? Ha, şuranın dolmasını bekleyeceğiz.
Sonunda sıfırı gördük mü?
Tamamdır.
Sana şükürler olsun.
Ne bu?
CTRL'ye basılı tutup sessiz hareket et.
Anladım. Şimdi
Sessiz hareket etmek görüş alanını genişletir, çıkardığın sesi azaltır ve hareket hızını düşürür.
şurada bir şey vardı. Şöyle yapınca diyor onu. Sanki şurada da aç düşüyordum. Şimdi benim gitmem gereken yer neresiydi? Şurası. Hoppala. Şimdi geldik buraya. Burada ne yapacaktık ya biz? Aa, düşüyordum. Önümü gideceğim yere yapmayınca ölüyorum. Hadi yetiş. Hayır. Son anda. Vallahi var ya. Ucuz yırttım. Aha. İşte ben buradakilerle savaşacağım. Şunu da öldürdüm mü? Tamamdır. Oo, bunlar sürekli çıkıyor ama haksızlık bu.
Çocuklar ne yapıyorsunuz anneciğim?
Haksızlık var. Öleceğim. Abi öleceğim, öleceğim.
Benim anladığım kadarıyla bunlar sürekli çıkıp duruyorlar. Son darbe mi? Kaçıncı darbe olacak bu? Yeter artık ama. Abi. Anlamadınız mı? Yeter yeter. Çüş. Hayır hayır hayır. Çok zor bir oyun. Menzili falan çok sıkıntı. <gasps> Hayır, düşüyordum. Aa. Bir dakika lan.
Hadi çocuklar gelin. Yemek yiyeceğiz. Hadi.
Bir dakika.
Babalar
Aa, doğru. Doğru ya. Ben böyle yapınca bir tane daha özellik. Tamam, mükemmel. Şimdi bir dakika. Oradan geçmemize gerek yok. Şuradan geçip şöyle. Aa, ne oldu?
Ya Ela sen anlayamıyorsun.
Savaşa doğru gidiyoruz.
Anamın önünde bir saat durursa bak Allah
Oo, aşağı attım.
ben neyle uğraşıyorum?
Oo, bak burayı da kazandık. Burayı da R ile yapıyorum. Bir dakika. Şurada R ile mesela deneyeyim. R tuşu. Lan ha, şurada R tuşunu. Oo, lan mük.
R'ye basarak ulti yeteneğini etkinleştir.
E'ye basarak ulti yeteneğini etkinleştir dedi. E'ye basarak ulti yeteneğimi etkinleştir. Lan o ne lan öyle? E'ye basarak ulti yeteneğini etkinleştir. Aa, o ne? Hiçbir şey anlamadım.
Çocuklar.
Şimdi ha, şunu yapacaktık. Şurada galiba bir boss vardı. O boss fight'te oradaki boss'u yenecektik de. Dur şöyle yönümü şöyle ayarlayayım. Şuradan hoppala, yanlış yaptık. Hem de feci yanlış.
Makarnayı neyle yiyeceksiniz?
Salçalı. Tamam, şimdi burada bir boss'un çıkması gerek. Şimdi şöyle yapsak. Neredeydi o boss? Yoksa orada öldürmem gereken daha fazla düşman mı vardı?
Şimdi bir dakika. Hepsini kullanmış. Aha, şurada bir yer var. Aa dur, yanlış yer. Ah. Aa. Bir dakika. Şurada böyle bir adam var. Ha, bu ada o ada. Anladım. Buradan orası nereye çıkıyor? Ha, tamam. Burası da bu tarafa doğru çıkıyor. Şimdi anladım. Şurada şöyle geçemez mi? Geçtim. Ama geçince ne oldu ki? Geçtim, ne oldu? Aa, orada bir şey mi vardı? Sanki orada bir şey vardı gibi değil mi? Ben orada bir şey gördüm. Bu ne? Orada bir yer var. Orada yemin bile bir yere bağlanan bir yer var. Nereye bağlanıyor köprü? Ha, oraya bağlanıyor. Tamam da ben şimdi nereye gideceğim? Aa, böyle bir yer var. Aa, o gerçekten ben oraya mı çıkacağım? Sanmıyorum. Zaten oraya da nasıl çıkacağım ki? Yok, olmaz. Aa, gerçekten mi? Yok, yok. Yok, öyle bir şey yok, olmaz. Ne yapacaktım ya ben başka?
Havadayken boşluk tuşunu basılı tut ve
Aa, ha. Ha, daha yeni söyledi. Tamam, daha yeni söyledi. O zaman şimdi gideceğiz diye tahmin ediyorum. Dur ama oradan gitmeyelim. Şöyle gidelim. Hop. Nereydi be ora? Şurada bir tane daha atlama yeri vardı. Heh, tamam, burada. Şimdi gideceğiz, o yaratıkla savaşacağız. Evet. İşte ben en son bunda kalmıştım. Çok zor. Lan. Hayır, hareket edemiyorum. R, R, hayır, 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 hayır. R, R, E, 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 E. Hayır. Aa, geliyor.
Hayır. Öldürecek bu beni. Öldürecek bu beni. Hayır. Yemedi. Nerede bu herif? Ne oluyor be? Ha, yanlış yerde. Aa! Ölüyordum. Hop. Aa lan. Hop hop. Aa! Ölecek ölecek. Az kaldı. Az kaldı, ölecek. Yes, öldü. Öldü ama tekrar doğdu bu. Bu ne biçim yaratık ya. Ölünce bir daha doğuyor bu. Kaç kere savaşacağım bununla? Aa! Uf. Ucuz kurtuldum. Hadi. Aa! Onun da az canı kaldı, benim de az canım kaldı. Aslında benim de az canım kaldı sayılmaz az. Tamam, öldü ama sonra oradan yeniden doğuyor işte. Q. Aa! Ne oğlum? Al. Ya ben bu adadan ayrılıyorum. Bir dakika, şimdi biz burada ne yapacaktık? Bir dakika, şurada veren bir yetenekle minyonları görev adı ve bir ile bir vive içeceği tüketerek filan diyor. Ya abi ben bu boss'u öldürdüm. Ah be, yanlış yere geldi. Aa, öldü işte. Aa, aldım. Aa, almadım, dur.
Tamam. Aa. Ha, galiba iksiri hızlıca almam gerek. Yani ben buradan onu anladım. Ya da iksiri aldım. Evet, benim burada bir görevim yok. Şimdi ben nereye gideceğim o zaman? Şimdi nereye gidebilirim? Nereye gidebilirim? Ve burada göstermişse, aa, görüyorum. Oraya mı? Hayır, şurada bir yer varmış. Şuraya bir gidelim. Buraya gitsek ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Peki şu gösterdiği kurtlu yere gitsek? Tam burası. Orası nere? Ne oldu şimdi? Ne oldu şimdi ya? Ne yapacağız ki biz burada? Ya tamam, yaptım onu. Tamam, görevden bahsediyor da ben yaptım onu zaten. Canım bu arada çok az. Canım gerçekten çok az. Ölüyordum. Canım bayağı azalmış. Hayır yani buraya geliyorum, burada iksir de yok. Ama bana burada... Tamam, aldım. Şimdi ne yapacağım? Zırh mı tamir et? Ya nasıl zırh tamir ediliyor ben anlamıyorum ki. Şunu yap, bunu yap ama hiçbir tüyo verme. Hayır, ne yapacağım ben burada? Bari şuradan gideyim. Belki buradan gidersem tekrardan söyler ne yapacağım. Hop, aha bak burada bir şey var. Buna mı çıkacağım? Sanmıyorum.
Ne yapacağım ben şimdi? Zırh tamir et derken ne yani, ne demek istiyorsun? Bu mu? Bu mu? Hayır ne ya, ne yani, ne yapacağım ben şimdi burada? Oo, güzel şey. Buradan oraya kadar çıkabiliyorum. Şimdi bura... Aa, burada benim canım doluyor. Aa, burası benim can doldurma yerimmiş. Tamam, zırhlarını tamir et. Zırh parçana git ve zırhlarını tamir et. İçin 2 tuşuna bas. 2 tuşu. Aa, 2 tuşuna basınca zırh tamir ediyormuşuz. Bunu öğrendiğim iyi oldu. B ile üst kampına geri dön. Üst kamp. Ha, oradayım zaten, dibindeyim. Ha, yani B tuşuyla üst kampına geri dönebiliyorum. Böyle ışınlanma gibi. Tamam. Alışveriş çılgınlığı. Cephaneden ekipmanları satın al. 0, 2. Aa, buradan bayağı bir ekipman satın alabiliyormuş. Zırh. Mesela benim şu anda 30 var ama burada almak için 200'lerde 300'lerde bir para gerektirtiyor. Peki ben bu parayı nasıl bulacağım? Bir dakika, burada bana ne diyor? Vive içeriği satın al. Üst kapı dükkanına Vive içeriği satın al. Vive içeriği ne ya? Ayakkabı mı? El mi? Ya Vive üst dükkandan git diyor. Vive içeriği al diyor. Yakındaki dostlarından al.
Dostlardan altın iste. Ne? Şimdi bir dakika, ben bunu alabiliyor muyum? Aa, alabiliyorum. Nasıl ya? Ha, benim şu anda 30K'm var. 30.000 liram var. Anladım. Üst dükkan bir de üst dükkan. Aa, bunun da bir sınırı varmış. Neyse, üst dükkandan cephaneden ekipman satın al. Cephaneden ekipman satın alma. Cephaneden ekipman satın al. Emin misin? Cephaneden ekipman mı satın alacağım? Ha, cephaneden ekipman. Mesela ayakkabı, mesela el, yeşil el uyar. Tamamdır. Ama 29K'm kaldı. Şimdi buraya gel diyor. Aa, bu kim? Aa, yaratıkmış bu. Yaratık mı? Juj mu diyor? Oğlum ne yapacağım ben? Ne yaptım şimdi? Ne? Ne yapacağım şimdi ben? Ne? Ne diyor burada? Tam yaptım işte.
Dostlarının ölüm kutusunun üzerinde dururken E tuşuna basılı tutarak onu canlandır.
Ha.
Tamam. Ha, oradaki şuradaki süre dolana kadar. Anladım. Tamam, dosyacı geldi. Ne yapacak şimdi bu? Aa, burada bir yer açın. Ne olacak bununla? Aa. O neydi şimdi? Galiba bununla. Aa, iki tane arkadaşım var şu an. Nasıl be? Yani arkadaşlarım öldüğünde onları canlandırabiliyorum. Anladım. Ama işte şu anki görevimiz ne? Ama işte şu anki görevimiz ne? Ne yazıyor? Ne yazıyor? Ne yazıyor? İletişim kurmak için sinyal gönder yazıyor. İletişim kurmak için. Dostlarının konumunu işaretlemek için fare. Fare. Fare tekerleği.
Düşman üst kampının görüş alanında.
Ne? Diyor ki şu anda düşman üst kampının görüş alanında. Nerede lan bunlar? Aa, buradalar. Bu kim? Bu bir şey değil. Ne yaptık şimdi biz?
Üst kampı bir düşman tespit etti.
Üst kampı bir düşman tespit etti diyor. Abicim bu oyun nasıl bir oyun? Nasıl? Ne yapıyoruz biz bu oyunda? Üst kampı düşman tespit etmiş. Üst kampı kaç tane düşman tespit etti? Şu an ne oluyor abi? Oha, ne oluyor şu an? Hiçbir fikrim yok. Ne oldu şimdi buna? Ne yaptık ya biz buna? Zafer diyor. Ve ne oldu şimdi? Devam et dedim. Şu anda zafer bizim.
Yani nasıl yani? Şimdi oyunu bitirdik mi biz? Yükleniyor diyor. Ha, yeni bir avcı demek. Burası geldik filan. Ha. Hedef fırlatıldı. Yani açıkçası biz bu oyuna en baştan başlayacağız. Yani oyun bitti anlamında. Oyun bitti. Nasıl bitti? Oyun bu kadar kısa mıydı bu oyun? Neyse arkadaşlar, o zaman bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi, bir de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Hop. Hop.